Selamünaleyküm arkadaşlar. on Ocak. Bu da zayıf bir koloni. Yani Eylül analarından. Öyle diyelim. Keke sarmışlar. Çıta mı istiyor? Ne yapıyor ya? Sanki bu çıta istiyor arkadaşlar. Ana arı da bu çıtada. Ya ana arıyı boyarken arkadaşlar boyayı fazla kaçırmışız. Kanadına kadar boyadık ana arıyı. Evet, larvalar var. Tam burası da ballı bir neymiş ya? Evet, bu da yavrulu. Polen. Şurada kapalı. Ama buralar hep yavrulu arkadaşlar. Şurada kapalı. Maşallah arı yoğunluğu da iyi. Buna da Şubat'ın ilk haftası çıta verebiliriz. Öyle duruyor. Yani Şubat'ın ilk haftası buna da e, çıta veririz arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yaparsanız yapın varroa ile iyi mücadele edin. Buna da delik açmamışız. Bunda da hafif nemlen, nemlenmeler var. Bazı üç tanesinin e, tabanına delik açmayı unutmuşum. Ondan sonra onlarda böyle hafif nemlenmeler var. E, böyle açık kalırsa, günde bir saat kadar ağzını açık bırakılırsa sıkıntı ortadan kalkıyor zaten arkadaşlar. Şimdi şuna geçelim. Lan Celal, sattın beni Celal. Hani geliyordun? Sen geleceksin diye bak oradan arkadaş da getirmedim ben. Yoksa arkadaşı getirirdim. Bu kovanlar hep değişecek arkadaşlar. Bunlar kalsın bakayım. Bugün ne? Pazar. Salı günü çarşamba yağmurlu gösteriyor. Salı günü bu yarım verdiklerimi veya çeyrek verdiklerimi takviye yapacağım. Ne takviyesi yapacağım? Kek takviyesi yapacağım. Şimdi ileride arkadaşlar <clears throat> çeşme var. Çeşmenin önünde de bayağı arı var. Yani su sazlığından gidiyor. Şöyle de eğeyim şunu. Bu verdiğimiz şeritler var o için zaten.
Bunlar ruşet kovanlar. Bunları Mart gibi, Mart'ın başı gibi e, büyük kovanları alacağız hep. Kaç tane var öyle alacağımız? <coughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on iki tane var arkadaşlar. Öyle alacağımız on iki kovan var. Şurayı da şuraya göstereyim arkadaşlar. Evet, ilaçlamayı bitirdik. Hem çekim yaptık hem ilaçlamayı bitirdik. Yani şunları seyretmek dahi ayrı bir zevk arkadaşlar. Biraz böyle çeksin değil mi? Bu kekten bahsedeyim size. Adana'da şey var, değirmen var. <clears throat> Bir çuval şeker çektirdim. Ondan yaptırdım. Yani şöyle bir kilo iki yüz gram geliyor. Poşetler. Ee, ben gidemedim. Arkadaşa söylemiştik. Telefonla siparişi verdik biz. Daha parasını gönderdik. Öyle yaptılar. Böyle beş, beş liraya mal oluyor. bir kilo iki yüz gram geliyor. Keşke şöyle büyük bir poşete koysalardı. Ee, daha güzel olurdu. Yayılırdı. Fazla yükseklikte olmazdı. Arkadaş arılarımız böyle sakin. Bu kadar yeter sanırsam. Görsel şov mu derler, görsel görüntü mü derler. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun arkadaşlar.